Yaman'a güveniyorum. Onun için elimden geleni yapmak istiyorum.
Ama o şansı doğru kullanamazsa tartışmasız benim dediğim olur.
Ne yapalım edelim o herifle konuşalım da şikayetinden vazgeçsin.
Sana söyledim. Pazarlık yok.
İçeride yatan benim annem. Senin ipinin olmaması normal tabii.
Gitmemiş miydi zaten?
Yok, gitmedi, burada.
Sen nereden biliyorsun?
Ama dikkat et. O herif yamuk. Ben sana söyleyeyim.
Ne oluyor Selim?
Çocuklar. Yok.
Rüyada yarasa görmek ne demek? Ya hasta ya da ölü haberi alacaksın. Hayırdır inşallah.